Herkese yeni bir günden kocaman bir merhaba diyorum. Bugün beraber yaptığımız alışverişleri değerlendireceğiz ve sizce bunlar güzel mi? İşte beğendiniz mi? Kaç puan? Onları konuşacağız. Öncelikle Sephora'dan aldıklarımla başlamak istiyorum. Tabii ki ben bunların kutularını açtım. Burada zaman kaybı olmasın diye. Şöyle bir şey aldım. Yani ama pişman oldum çünkü e, Sephora çalışanı bana dedi ki tam senin rengin sana çok güzel uyar. Şu bu ve bana çok sarı geldi. O yüzden bunu artık anneme vereceğim. Ee, şimdi şöyle bir şey var. C vitamini ve yüzde kırk koruyuculuğu olan ve nemlendirici etkisi olan bir krem. Bunu istiyordum çünkü hem bir yüzünüze krem sürüp hem de üzerine tekrardan e, güneş kremi sürmek benim cildimi yağlandıran bir şey. Kuru bir cilt yapım var ama bir şeyleri üst üste sürdüğünüz zaman cildimde böyle bir katman tarzı bir şey oluşturuyor ve yağ yapıyor cildime. Cildinizi de tanımanız lazım bu noktada. Nars'ın şöyle çok tatlı bir allığı var. Bayıldım. Rengini göstereceğim. Pespembe. Hatta şu anda yanağıma da birazcık uyguladım. Yani ben çok beğendim. Çok hoş. Sonra zaten e, Black Honey'm bitmişti. Onu tekrardan aldım. Yani güzel, seviyorum. Bir de tekrardan şöyle bir şey, bu bitmişti. Bunu yeniledim. Bu şekilde. Diğer gittiğim mağazada şöyle bir şey oldu. Önce Cevahir'e gittim. Cevahir'den sonra baktım Zara'sı çift çarşısı gibi. İstediğim hiçbir şey yok. Sonra Zorlu'ya gittim. Zorlu'dan da şöyle bir sıkıntı var. Sadece Zara var. <laughs> Yani Mango, Zara ve e, şey işte Bobbi Brown falan aldım. Ondan sonra onları da göstereceğim. Yani çok fazla çeşitlilik olan bir mağaza olmadığı için e, böyle kendimi makyaj malzemelerine falan verdim yani. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Şimdi Bobbi Brown'dan aldığım şeylere geçelim. Şimdi bunlar çok en sevdiklerim. Yani bunların highlightlarına aşığım. Bende de var. Allık tarzı bir şey. Açamıyorum. Açılmıyor. Bismillah. Açılmıyor. Niye açılmıyor ya? Dur bir saniye. Ah, yeni açtım. Böyle bir şey. Yani istediğinizi alın, kullanın. Gayet hoş bence. Bu şekilde. Bir de krem bir allık vardı. Yine allık çok sevdiğim için tabii ki allık tercihim oldu. Şu şekilde. Bunlar bu şekilde yani makyaj malzemelerim, allıklarım, kremlerim. Ondan sonra gene allıklarım, yüz şeylerim bu şekilde. Elime bakayım sığdırabilecek miyim? Bir kapak fotoğrafı yaparım. Sonra her şeyimi buradan aldığım ve her şeyimi buradan yaptığım takılara geleceğiz. Yani ben şimdi göstereceğim size, bayağı bir şeyler aldım. Yüzüklerden başlayalım. Ee, şöyle benim aslında yüzüklerim vardı ama çoğu kaybettim, kayboldu, sahip çıkamadım. Ve eskidi, o yüzden dedim ki neden yenilerini almayayım. O yüzden bakın şuna aşık oldum zaten. Netlese daha da güzel olacak sanki. Aynen. Ondan sonra yine böyle rengarenk olan. Sonrasında böyle rengarenk tam tur olan.
Ondan sonra şöyle, şöyle bunlar altın rengi olanlar. Hepsi böyle parıl parıl parlıyor. Ondan sonra bir de gümüş rengi olanlar var. Şimdi onları da göstereceğim. Şimdi gene bu sefer de gümüş rengi olanlarla devam edeceğim. Ya gittiğimde yani öyle bir alışveriş oldu ki her şey bitmiş. Kalanları alıyorum falan yani. Üzücü. Şöyle. Bak burada daha güzel çıktı. Ondan sonra şöyle. Acaba diğerlerini de takıp tüm elimde size göstersem mi? Şöyle taksam da görseniz olmaz mı? Son bir tane kaldı. Bu da nereye sığarsa artık şöyle yapalım. Yani sığmadı tabii ki de. Bence çok güzeller. Yani bilmiyorum. Fazla güzeller hatta yani. Bilekliklere geçelim. Bileklikleri de kolumda göstersem daha iyi olur diye düşünüyorum ama şöyle. Bunlar altın rengi olanlar. Tabii ki aldığım yüzüklerle e, de güzel olacaklarını düşünüyorum. Bu niye böyle oldu şimdi? Heh. Bu şekilde kolumda göstereceğim yine. E, şimdi ama birazcık da gümüşleri benzeteceğim. Ay, benzeteceğim, göstereceğim. Şimdi gümüşler de gene şöyle pembeli gümüşlü bir şey istedim. Ondan sonra bir de şöyle tek. Bende çift olanı vardı da hani günlük kullanımda güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bunları takayım, hepsini göstereyim size. Şimdi gümüşler şu şekilde bir görüntü sağlıyor. Kolumu da böyle <laughs> gösteriyorum. Bu şekilde yani. Bunlar da gümüş olanlar. Tabii şöyle yapalım da. Heh. Bu şekilde. Bir tane de kolye aldım. Onu göstereceğim. Aslında bunun e, altın olanı da vardı. Ama bilmiyorum, gümüşü daha bir hoşuma gitti sanki. Şu şekilde. Hoş değil mi ya? Çok tatlı. Ben çok sevdim. Şimdi gelelim e, ne alışverişimize? Kıyafet alışverişimize neler aldım. Bu arada bunların giymeli ve kombinlemeleri olarak tabii ki e, TikTok'tan videolar gelecek ve Shorts'larda da izleyebiliyor olacaksınız. Şimdi Zara alışverişime geçiyoruz. Şöyle pespembiş bir üst. Çok tatlı. Bunu ne kadar almışım? Şimdi fiyat performans yapacağız. üç yüz yirmiye almışım. İyi yani bence. Sonra bu kombininle de çok şık duracağını düşündüğüm fil. Bunu yedi yüz yirmiye aldım. Ondan sonra şöyle bir tabii ki gömlek alındı. Ya bu gömleği biraz ben büyük aldım. Normalde ben gömleklerimi S alıyorum çünkü çok şey. Ama niye bunu böyle almak istedim ben de bilmiyorum yani. Bunu e, sekiz yüz doksana aldım. Değer bence. Devam ediyoruz. Şöyle bir pembiş bir etek alındı. Tabii tam bir yaz eteği. Bunu da bin yüz elliye aldım. Bu arada bunlar çok pahalılaşmış etek olarak. Daha önceden daha uygunaydı. Düşüyordum da. Şöyle bir takım aldım. Keten gibi düşünün. Ama değil yani. Üstü yüksek ihtimalle değildir. Bunu böyle bol bir şekilde giyeceğim. Üstü üç yüz altmış.
Altı harika. Altı da sekiz yüz doksan. Güzel bence. Sonra şunlara bayıldım yani. Gerçekten çok sevdim. Nereden? Ha, şuradan. Her şeyle olur. Böyle bir üst. Tabii ki ama alt arka kısmı böyle açıklık var. Bu da beş yüz doksana aldım. Bu da aynı şekilde, yanlış yerden tutuyorum. Bu da aynı şekilde. Bunu çok sevdim, böyle kotla, beyazla, işte her renkle olur yani. Şimdi bir iki parçam kaldı, onları göstereceğim. Böyle bir alt aldım. Bunu böyle artık nasıl gösterilir bilmiyorum ama bu şekilde. Bunun gömleği de vardı ama almadım gömleğini. Bunun altı da bin iki yüz doksan ve son aşık olduğum o parçaya geliyoruz. İşte bunun turuncusu vardı ve ben bulamadım diye çok üzüldüm. Ya her şeyle her renkle olur bir çanta bence. A- aşırı güzel bir çanta. Alışverişlerim bu kadardı. Takı alışverişi, makyaj alışverişi, işte birazcık kıyafet alışverişi. Ee, tabii ki bitti mi bitmedi. Hala eksiklerim var. Ama şu anda da onları bulduğum Zara mağazalarından ayıklamaya devam edeceğime inanıyorum. Ee, buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Siz parçalarımı nasıl buldunuz? Sizce değer mi? Güzeller mi? Ya da önerebileceğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.